Evet arkadaşlar, idmandan önce küçük bir protein yüklemesi yapacağım. Küçük bir öğün, proteinli öğün yiyeceğiz. Bismillah. İki tane yeter mi? Yetmez. Üç tane yersen normal bir insansın. Dört tane daha da normal diyelim. Beş tane sen yeni spora başladın. Altı tane de şımarıyorsun. Yedi tane değişik iki kişilik olabilir. Sekizde de aynen öyle iki kişilik olabilir. Dokuzda üç kişilik olabilir. Onda 3-4 kişilik ama biz devam ediyoruz arkadaşlar. Protein her şeyden önemlidir bu hayatta, anlıyor musun? Protein çok önemli. Ne varsa kıracağız. Ne varsa kıracağız arkadaşlar. Her şeyi kırın. Kırın, atın. Başka yok değil mi lan yumurta? Yok arkadaşlar, yoksa kırardım hepsini. Size bir göstereyim. Şu. Boom.
Evet arkadaşlar, push idmanı attık. Bench press 4x4 170 kilo. Overhead press attım 118. olmadı. Sonra 105'e düştüm. 8. yine olmadı. Sonra 100'den attım 8 kere. Onların videoları bence yok. Dips attık. Kol işi yaptım. Tricep için. Başka bir de core çalıştım. Core bayağı bu harekette de yardım ediyor overpress'te. Bu güçlendi şimdi. Bayağı arttı overhead press. Şimdi eve gideceğiz, yükleyeceğiz. Size bir iki öğün göstereceğim. Sonra da vlog bitmiştir.
Beyaz peynirimiz var, yumurtamız, ekmeğimiz, yeşillik, çayımız. Bayağı tuz attım. Bu iyi bir tuz. Spordan sonra iyi gelir. Evet arkadaşlar, bunu şimdi yiyeceğim, gömeceğim. Bismillahirrahmanirrahim.
Kendinize iyi bakın.
Yeni kanal yaptım. <laughs> Var Emre siktir olup gitti. Şimdi ben videoları çekeceğim.